Bom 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 çilli bom. Yalancının yancına, bin devenin kancına, anan çamaşır yıkarken sabun kaçmış amcına.
Oh, çilli.
Çilli yavrum çilli, hele hele şimdi şimdi, bom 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 çilli bom. Tavşan gider ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikime.
Oh!
Arabadan inmem diyor, faytona binmem diyor. Bacakları omzumda, hala da vermem diyor.
Oh, çilli.
Portakalı soyamadım, tadına doyamadım. Kenarında gezdirdim, içine koyamadım.
Oh, çilli.
Gemi gelir açıktan, balık yenmez kılçıktan. Şu Avrupa kızları yürüyemiyor amcıktan. Aa, Çilli yavrum çilli.
çilli.
Esmerin fıstık gibi, kalçası yastık gibi. Ben esmere dayadım, bir elli lastik gibi.
Oh, çilli.
Odanda bir erik var, götünde bir delik var. O deliği bana ver, sana bir ellilik var.
Oh, çilli.
Aspirin.